Bayram ziyaretlerine gidip hem şeker hem harçlık topladılar. Soluğu Luna Park'ta aldılar. İstanbul Bostancı'daki Luna Park'a giden çocuklar bayramın tadını doyasıya çıkardı. Çocukların eğlencesine büyükler de ortak oldu.
Bayram harçlıklarını topladılar, oyun alanlarına koştular.
Bayramın nasıl gidiyor?
Çok güzel. Anneme beni Luna Park dedim.
Hangi oyuncaklara bindin?
Şu şeye bindim. Şuna.
Peki en çok hangisini sevdin? Bir daha.
Tabii ki de bunu.
Adı ne onun?
Ahtapot.
Her bayram geliyoruz abla çoğunlukla. Kardeşimi getiriyoruz. Bayram diye harçlıklar harcamaya geldik.
Çocuklar bayramı en mutlu oldukları yerde Luna Park'ta geçirdiler. Görüntüler İstanbul Bostancı'dan.
Bayramın tadını en çok çocuklar çıkarıyor. Bayramların vazgeçilmez aktivitesi oyun alanları da yine çocuklarla doldu. Onlar eğlenirken aileleri de fotoğraflarını ve videolarını çekerek bu anları ölümsüzleştiriyorlar.
Oğlumu ata bindireceğim. Kızlarım korku tüneline binecekler. Her bayram aşağı yukarı gelmek istiyorlar. Ya çocuk yani daha sonuçta. Oynamak için en güzel yerleri. Bence bütün babalara, annelere tavsiye ederiz.
Harçlıklarına kıyamayanlar da vardı. Onlar da jetonlarını ailesine aldırdı.
İlk defa mı bineceksin?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Bilmiyorum ama çok heyecanlandım.
Harçlık topladın mı?
Evet.
Kaç para topladın?
Bilmiyorum, saymadım.
Harçlıklarını burada harcayacak mısın?
Hayır. <laughs>
Onlar sana kalacak.
Evet.
Sen mi istedin buraya gelmeyi? Ne dedin annene?
Annem dedim ki parka gidelim dedim.
Peki harçlık topladın mı?
Çok toplamadım hiç.
O zaman annen karşılayacak jetonlarını.
Evet.
Nasıl geçiyor peki bayramın?
Çok güzel geçiyor. Babama çok teşekkür ediyorum bizi buraya getirdiği için. Herkese buradan iyi bayramlar. Kurban Bayramınız kutlu olsun.